Sağ üst köşedeki harfi Q harfi ise diziliş Q'dur. İptal tuşum hangisiydi?
E S C.
Başlat menüm neresiydi? Şu altta Win yazan kısım benim başlat menümdü değil mi? F dört
Ara çubuğu.
Adres çubuğu.
adres çubuğu, F beş yenile.
Yenile.
Nereden resetleyebiliriz bunu? Kasadan değil mi? Ben reset demek yenilemek demek. Eğer bir program masa üstünün sağ tuş özellikleri tamam. Herkes not defterini açsın. Her defasında Enter'la alt satıra geçmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer zamanlarda Karaköprü Belediyesi ve Halk Eğitim Merkezi İşbirliği ile açılmış olan bilgisayar kursunda usta öğretici olarak görev yapmaktayım. E, toplamda yirmi öğrencimiz var. Kursumuzun amacı kişilerin günlük yaşamlarında ya da iş ortamlarında e, daha rahat e, bilgisayarları kullanabilmelerini sağlamaktadır. Bu sayede e, rapor hazırlama, e, sunum yapabilme ve interneti daha rahat kullanabilme gibi birçok işlevlerini kendi başlarına yapabilmektedirler. Bize bu ortamı sağladığı için Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'ye teşekkür ederiz. Herkesi kursumuza bekleriz. Her zamanki gibi gökyüzüne bakarken